Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere beynimizin ne kadar çalıştığına bakacağız. Yani siz beni zorlandığım yerlerde yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Hemen bu kasayı açmaya yardım et yazıyor. Bakın. Böyle mi oynuyor? Nasıl? Mavi yazıyor, sarı yazıyor. Sonra duvarda renkler var ya. Sarı, ha. Mavi, sarı. Heh, buldum ya. Birinci mavi, ikinci kırmızı, üçüncü sarı, dördüncü bu. Evet, açıldı. Yine mi reklam? Bir dakika arkadaşlar. Ben şu reklamları kapatıp geliyorum hemen. Evet, kapattım. Canavarı durdurun diyor. Ne yapabiliriz? Elimden canavarın üstüne ovalıyorum şu an. Siz göremiyorsunuz ama ovalıyorum. Olmadı. Da olmuyor. Olmuyor ya. Ben bir reklam izleyip arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar videoyu izledim. Şimdi bakalım, soru işareti var altta gördüğünüz gibi büyüteç. Ona basıyorum. Bastım. Robot kolunu bir vidası eksik yazıyor. Nasıl yapacağız onu? Ah, dinozorda bir vida var. Onu kazandık. İkinciye geçiyoruz. Bakın sondaki kedi hangisi olmalı? Bu olmadı. Bu olmadı. Acaba bunlardan götürebilir miyiz? Aha. Aha. Bulduk. İkinciye geçiyoruz. Sınavı bitmesine yardım et. Telefonu ters çeviriyorum şu an. Ha, bunu ters çevirebiliyorum.
Evet, bitti. Şurada gördünüz bence. Evet, seviyordum. Gizli numara 2285'i bul. 2285 bulacağız. Hayır, bu olmadı. Bu olmadı. Şimdi bunu deniyoruz. 2 2 85 yazıyor. Yani şunu şöyle 2, bir tane 2 de daha bulsak şöyle mi acaba? Bunu ters çevirmeliyiz. 2 3 oldu bu. 2 2 80. Yine sef geldi. 2 2 85 buldum. Məni hızlı buranlar yoruma yaz. Sinir bozucu kuzenimle buluşmak için bir tarih seçmeme yardım et. Evet, çok basit. Bu hastanı hemen tedavi etmeliyiz doktor. Bakayım ne olmuş. Şuradaki ne? Aa, kıçında bir sorun var. Tedavi sözünü aramıyorum ya. Arkadaşlar, bu ikinci facecam. İkinci facecam için like atıp abone olmayı unutmayın. Yok, burada değil. Bunda başka bir şey yok mu? Sadece bacağında bir kırık var. Nasıl tedavi edeceğiz? Basıyorum da gitmiyor. Arkadaşlar, ben bir de video izleyip geliyorum. Evet. Ben bir video izleyip geldim. Hemen bakıyoruz. Soruna bağırmak için H'yı kullan. Kelimeleri parmağınla kaydırarak düzelt. Nasıl yani?
Burada bir şey yok. Burada bir şey yok arkadaşlar. Hem soruna parmak için bakmak yazıyormuş. Soruna bakmak için hırayı kullan. Kelimeleri parmağınla kaydırarak düzelt. Nasıl ya? Arkadaşlar kanala like atın. Ben buranın iki reklam izleyip geçeceğim. Şimdi bir daha bakayım. Tıklıyorum ama olmuyor. Ben iki reklam izleyip hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu yaptım ve gidiyoruz. İki reklam izledim. Çok sağ ol. Elimden pek hafifmiş. Ne yapacağız? Açık mı yazacağız? Açık yazarak ne yaptık ya? He, onları donat almaya yolladık da. Reklamını. Şimdi. Buralarda bir yerde gizli bir kapı olmalı. Ne kapısı? Şunu mu kastediyor? Link. Aha da şurada. Buldum. Hı. Sürpriz ödülünü seç. Ben arada ora sürpriz ödülünü seç. Yeniyorum. Bakalım ne olacak. Kızıl Krallığın kazanması yardım et. Bunu yenecek. Bunu yenecek. Böyle mi acaba? Oldu.
Reklam çıkıyor arkadaşlar. Ondan kusura bakmayın. Suçlarını bul bakalım. Güzel. Temiz. Yaxşı. Suçlu polis miydi? Müziği çok ses yüksekten. Diyemiyor. Üstüne tutuyorum şu an, siz göremezsiniz. Ne yapabiliriz? Sen kulaklarını aç, belki beğenirsin. Ne yapacağız ya burada? Şu an aşağı verdim, tutuyorum. Nasıl yapacağım ya? Evet, bugün çok reklam izledim. Yine gittim reklam izledim ve bakalım. Hoparlörün ses seviyesini ayarlayabilirsin. Sınırları zorlamayı dene. Arkadaşlar bir de ben buradan çıkayım. Evet, ben bu oyunu oynamıştım. Bir iki serialını çekmiştim. Birinci ve ikinci serialı YouTube'da izleyebilirsiniz. Parkuru tamamlamasına yardım et. Hoplasana. Koş. Koşmuyor lan bu. Bunu nasıl yapacağım? Bunun boyunu ölçüyorduk. Boyunu ölçebiliyorduk onun. Bakın. Oldu. Evet. Geçelim. Aç ve huysuzlar artık yemek başlasın. Bir batsana. Bir batsana. Bir batsana. Biri de sana. Ne oldu? Yemeğe başla. Ne oldu? Biraz daha mı keseyim?
Hayır olmuyor. Biraz daha kesemiyorum. Ne olacak ya? He, ondan mı buldum keseceğim? Hayır. Kesemiyorum ondan burada. Ne oluyor lan? Ne olacak? Bilmedim ya burayı. Arkadaşlar biliyor musunuz siz? Oyunun adını da arkada oyunlarımı gösterince gördünüz zaten, bakarsınız videoyu yandırıp isterseniz. Yedin mi? Al bir tane daha. Sen de buna. Yok, bunu sevmedim. Buna. Sen de şuradaki yanlış geldi. Hı. Sen de şuradaki bu da. Böyleymiş. Bir an geçemeyeceğim sandım ya. 14 dakika olmuş ya. Bakalım. Aralarından biri uzaylı. Aralarında bir uzaylı var. Hadi bakalım. Bu uzay. Bu ne lan? Görünmüyor. Görünmüyor lan. Anteni var şunun. Anteni var şunun lan. Bakayım. Bu da adam. Ha, şu daha annenin karnındaymış. Kadın da çocuk yetiştirmek yerine uzaylı bebek yetiştiriyor ya. Bana bir sincap lazım. İki tane içi dolu. Fare oldu. Fil oldu. Kurt oldu. Fare oldu. Sincap oldu. Mavi araba yarışı kazanmalı da motor ben buldum şurada. Oha. Hepsini mavi arabaya.
Patladı araba. Bunları da koyalım. Aynen canım. Bir. İkincisini koysam patlıyor o zaman. Ben ikincisini şunlara koyayım. Ha, dur bir dakika. Buldum. Bir buna. Bir buna. Bir şuna. Bir şuna. Bom. Biz kazandık. Facecam'leri sevenler like atsın. Bakayım. İşte kahraman. Kahraman kedimiz teçiri için geçecek başka bir vadi. Zıplıyoruz. Lan bu ne kadar şey zıpladı. Bilmiyorum abi, basabilir mi? Elim kolum. Yok. Yok. Şu anladım. Yollar biraz zıpla. Biraz zıpla. Her basış daha güzel zıplıyor. Hadi olmuyor. Kahraman sözünü acaba götürebilir miyim? Götürebilmiyorum. Kahraman kedi. Olmuyor lan. Kahraman. Biliyorsunuz ben ne yapacağım. Haydi bye. O kadar da bağırmaya gerek yoktu aslında ya. Bir saat sonra video başladı. Video 73 saniyeydi ya. O yüzden çıkıp tersten girdim. Yine izledim. Biraz daha deneyeyim ben. Ah. Zıpla sözünü buraya mı koydum lan? Zıpla sözünü yerini değiştirdim. Böyle yapsaydım ya. Benim şampiyonluk ve bu golü bağlı. Bu bunu atacak, bu şunu atacak, bu şunu atacak. Zamanlamayı tutturmalıyız.
Hayır. At. At. Gol. Gol. Bir çatma çaldım. Şapşurtlayanlar böyle şapşurtlayanlar like atsın. Hayvanlara su sırayla dokun. Hayvanlar şu sırayla dokun. Olmadı. Vatos, ahtapot, küçük balık, balık ve vatos, ahtapot, balık, küçük balık ve ahtapot. Evet, bende bir hassasiyet var. Ya da bende yok. Beynimde var. Sizde de varsa like atın. Ya da abone ol. Like atın yok dedi. Havalı fare. Zavallı fareyi kedilerden kurtar. Ham. Kazandık. Bari bak. Ayşe'nin annesinin ulaşmasına yardım et. Annesinin ulaşmasına yardım edeceğiz. Sen şuraya. Aşağı aşağı aşağı. Lan. Gel. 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 Taşla yön değiştirilir. Ama söylemiş miydim bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun sonuna geliyoruz. Bir videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu da sonuncuydu. Hadi like atıp abone ol. İkinci seri için de abone olabilirsiniz.